Mankurtlaştırma, kelime anlamı olarak bir dış gücün içerideki egemen sınıfla işbirliği yaparak, ülkenin eğitim ve kültürel politikalarını milletin aleyhine değiştirerek, ulusal kimliğinden uzaklaştırma, kendi toplumuna ve kültürüne yabancılaştırma, bilinçsizleştirme ve sömürgeye açık hale getirme. Sonra da yardım ediyormuş kanaati yaratarak toplumun zihnini yeniden kurgulayıp sömürgecilerin zihinsel kölesi durumuna getirmek için milleti kendi değerlerine düşman etmeyi anlatan sosyokültürel bir kavramdır. Cengiz Aytmatov'un Gün Olur Asra Bedel romanında ele aldığı Orta Asya bozkırlarında fiziksel bir işkenceyle ortaya çıkan mankurtlaştırma günümüzdekinden bir hayli farklıdır. Bu konuyu ele aldığımız videoya ise açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Günümüzde bireyleri ve toplumları mankurtlaştırmak için Aytmatov'un romanındaki gibi fiziksel bir işkence yapmaya gerek yoktur. Geçmişe ait hafızasını silmek için efendisinin sözünü uygulaması gereken bir emir haline getirmek mankurtlaştırma için yeterlidir. Günümüzdeki bireylerin ve toplumların mankurtlaştırılmasına şu etkenler sebep olmuştur. Emperyalist güçler genellikle mankurtlaştırmak istediği topluma geçmişini unutturup onların ellerine kendilerinin uyarladığı yalan bir tarih vererek o toplumu kültürlerinden uzaklaştırıp hatta kendi kültürlerine düşman ederek onları mankurtlaştırırlar ve mankurtlar emperyalistlerin istediği görüşlere empoze olmuş birer birey haline gelirler. Emperyalistlerin uyguladığı başka bir teknik ise madde kullanımıdır. Emperyalistler sömürgeleştirmek istedikleri ülkelerde bireyleri maddelerin etkisiyle uyuşturarak düşünmekten uzaklaştırmaya ve böylelikle o ülkeyi daha kolay sömürgeleştirmeyi yani mankurtlaştırmayı başarırlar. Emperyalistler mankurtlaştırdıkları bireyleri kullanarak hedef ülkelerin medya araç gereçleriyle o ülkenin anenelerini ters düşen durumları vatandaşlarına yansıtmakta ve bir süre sonra vatandaşların kendi örf adetlerine ters düşen durumları normalleştirmesini ve bu yeni durumları benimseyerek kendi kültürel değerlerinden uzak davranışlarda bulunmasını sağlayarak bireyleri mankurtlaştırmaktadır. Ayrıca emperyalist güçler kendi dillerini hedef ülkelere pazarlamaktadır. Mankurtlaştırılması amaçlanan ülkelerse bu yabancı dilleri ülkelerinin en seçkin okullarında kullanmaktadır. Böylelikle kendi yetişmiş insan gücünün yabancılara hizmet etmesine, dilini konuştukları ülkelerden kültür ithal etmesine ve o ülkelerde yaşama hayalleriyle çırpınmasına sebebiyet vererek mankurtlar yetiştirmektedir. Kültürel bozulma ile birlikte edebiyat, sinema, televizyon, gazete ve dergilerde cinsel açlık duygusu yaratılmakta, insanların odak noktası cinselliğe çekilmeye çalışmakta, evlilik sistemi basitleştirilerek farklı cinsel arayışlara sebebiyet verilmektedir.
Böyle bir ortamda enerjisini cinsellik düşüncesine harcayan bireyler mankurtlaştırıldıklarını fark dahi etmemektedir. Mankurtlaştırıcılar olayları doğrudan çözmek ve milletin asıl benliğine kavuşturmak için harekete geçenlerin seslerini kısıp onları halka karşı karalayarak kendi emel ve gayelerine hizmet eden mankurtları öne sürerler. Böylece gözünü açamayan halk kendini bir mankurt döngüsü içerisinde bulur. Mankurtlaştırıcı güçler bir takım medya toplumu kullanarak insanları bilgilendirmekten ziyade biçimlendirme siyaseti izlemektedir. Bu sayede futbol, evlenme programı, yemek ya da benzeri programlarla toplumun düşünmesini engellerken dizilerle, çizgi filmlerle insanları kendilerine, yaşam biçimlerine, kültürlerine yabancılaştırmakta, yapay gündemlerle ise düşünebilen bireylerin algılarını mühim konulardan uzak tutmaya çalışmaktadır. Mankurtlaştırıcılar toplumun sosyal, siyasal, kültürel, milli bağlarını kopararak insanların yalnızlaşmasına sebep olmaktadırlar. Böylelikle psikolojik sıkıntıların, antidepresan ilaçlarının kullanımının artmasına, yetişmiş insan gücünün donuklaştırılmasına, üretimden ve milli sorunlar hakkında düşünmekten uzak kalmasına sebebiyet verirken, ihraç ettikleri ilaçlar ile zenginliklerine zenginlik katmaktadırlar. Peki, bu senaryolar size de bir yerden tanıdık gelmedi mi?